Sevgili yükselen aslanlar, on sekiz yirmi dört Ocak haftasına hoş geldiniz. Evet, yükselen dedim çünkü artık biliyorsunuz astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Evet, pazartesi, salı, çarşamba akşamına kadar Ay Koç burcunda olacak. Sizlerin doğum haritasında dokuzuncu evinizde olacak. Demek ki bakış açınız, hayata bakış açınız, maneviyatınız, hayat görüşleriniz, yaşam felsefeniz, hayata dair kafa yormalar, bunlar ön plana çıkıyor. Ayrıca bazılarınızın eğitimle alakalı konuları olabilir, akademik konuları olabilir, yurt dışı bağlantılı gündemleri olabilir, eşinizin akrabalarıyla ya da uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızla ortak gündemleriniz olabilir. Bunlar ön plana çıkıyor olabilir. Bunu da söyleyeyim. Çarşamba öğlen bir Ay Plüto karesi var. Evet, Ay Plüto karesi biraz tehlikeli. Orada ikili ilişkilerde çarşamba öğleyin bir gerilim olabilir. Ona dikkat edin. Özellikle de sizin özelinizde böyle uzaklarda yaşayan tanıdıklarınız, uzak akrabalar vesaire, onlarla olan ikili ilişkilerde varsa ticari faaliyetleriniz, şehir dışı ya da yurt dışı bağlantılı konularda bir aksilik çıkabilir. Perşembe, cuma, cumartesi öğleye kadar Ay artık Boğa burcunda, onuncu evinizde kariyer konuları dikkat çekiyorsunuz. Üstlerinizde olan ilişkiler, belki bir işle ilgili planlarınız var, bunlar ön plana çıkıyor. onuncu ev ailemizi de anlatır çünkü toplumsal statümüzü anlatır. Belki ebeveynlerinizle gündemleriniz, eşinizle bir takım planlarınız, evliyseniz vesaire, bunlar ön plana çıkacak. Fakat Perşembe öğleyin Ay, Mars, Uranüs kavuşumu var. Müthiş bir güdüsel enerjidir bu. Dikkat edin, fevri ve gergin olabilirsiniz. Sakarlıklara da çok açık olacaksınız. Ayrıca onuncu evinizde kariyerde böyle bir posta koyma eğiliminde olabilirsiniz ya da üstlerinizde aniden gerilebilirsiniz. Sakin, ailenizle aniden gerilebilirsiniz. Belki ailevi ilişkilerde ya da ailenizde bir problem de olabilir. O lütfen orada Perşembe öğleye dikkat. Pazar günü Ay İkizler'de on birinci evinizde. Sosyal çevre ilişkileri, arkadaşlarınızla vakit geçirmek, hayata dair hayaller kurmak bu anlamda gayet keyifli. Belki de pazar pazar iş planları da yapıyor olabilirsiniz. Belki C V yazıp bir yerlere yollayabilirsiniz. Kariyerinizin getirileri anlamında da güzel bir gün olabilir. Efendim, bu hafta itibariyle Güneş Kova burcuna yedinci evinize ikili ilişkiler alanına giriş yapıyor. Bu da demek oluyor ki evliliğiniz, iş ortaklığınız, aşk hayatınız, sosyal çevre ilişkileriniz, ticari ortaklıklarınız, ikili ilişkiye dair her türlü konu bu hafta itibariyle odağınıza giriyor açıkçası. Ee, örnekler vereyim. Belki bir ilişkiniz yok. Belki bir ilişki peşinde koşmaya başlayacaksınız. Belki biriyle tanışacaksınız. Belki ilişkinizde bazı sıkıntılar var. Bunları masaya yatırmaya karar vereceksiniz. Yani evliliğiniz için de aynı şey geçerli olabilir. Bazılarınızın belki yani kış ama olsun, söz, nişan vesaire gibi gündemleri de olabilir açıkçası. Ortaklıklar için güzel, ticari girişimler için güzel, ticari anlaşmalar için güzel. Yani bu anlamda gayet keyifli. Bazılarınızın davalarla ilgili de bir gündemi olabilir.